Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kerevitlerin üremesi, çoğalması ve yavrulama süreçleri hakkında konuşacağız. Öncelikle şu an bende gördüğünüz yavru Procambarus clarkii diye bildiğimiz Güneydoğu Amerikan kerevitlerinin bir beyaz ve bir kırmızısının yavrusu. Tabii sonuç birazcık farklı oldu. Dış yüzeyi mavi, kolları turuncu oldu. Fakat birkaç kabuk değişiminden sonra rengini izleyip göreceğiz. Öncelikle kerevitlerin üremesi hakkında konuşmamız gerekirse, kerevitler ürerken tabii birçok kaynakta şunu göreceksiniz. Kerevitlerin dişisi ve erkeği vardır, çiftleşmeye ihtiyaçları vardır. Fakat bazı koşullarda kerevitler cinsiyet ayırt etmeksizin ya da tek bir dişi tek başına üreyebiliyor. Yani çoğalabiliyor. Bu yüzden bu kerevitleri çok çok istilacı bir tür haline getiriyor. Kerevitler üredikten sonra bir yumurtlama süreci gerçekleşiyor. Arka taraflarında, bacaklarının arkasında alt kısmında bir yumurtalık haznesi var kerevitlerin. Burada daha önceki videomda da bahsettiğim gibi 200 ya da 300'e yakın bir yumurta söz konusu oluyor. Yumurtlama sürecinde dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Bunların başında su sıcaklığı bizim için çok önemli olacak. Şöyle ki kerevit bakarken herhangi bir şekilde ısıtıcıya ihtiyaç duymuyorduk. Tamamen işi doğaya bırakıyorduk ama yumurtalar oluşmaya başladıktan sonra suyun sıcak olması gerekiyor. Yani bunun hakkında çok bir derece veremem ama oda sıcaklığı gayet ideal olacaktır. Kerevitler üremek için genelde kışı tercih ediyorlar ya da suyun soğuk olmasını tercih ediyorlar. Yani bunu doğaya vurursak kerevitler doğal şartlarda kışın üremeye başlıyorlar. Üreme süreçleri kışın sonuna doğru bitiyor ve yumurtlama dönemi başlıyor. Yumurtlama dönemi de bahar sonu gibi sonlanıyor. Fakat bu doğada böyle. Tabii biz akvaryumda baktığımız için bu süre biraz daha kısalıyor. Kerevitlerinizden yavru almak istiyorsanız yine üremeleri kışın olacaktır. Kışın başlarına doğru ürediklerini ya da tek bir kerevitiniz varsa ve dişi ise, tabii bu birazcık da şans meselesi ama kendi kendini dölleyeceği için yumurtlama sürecine şahit olacaksınız. Yumurtladığını nasıl anlayacağız? Kerevitimiz saklanmaya başlayacak. Suda soğuk olduğu için kendini korumak amacıyla çok çok fazla göremeyeceğiniz bir hal alacak. Merak etmeyin. Sadece yumurtaları görmeniz yeterlidir. Tabii ki yumurtayı görmek için hayvanı çok da fazla zorlamayın.
Kendini korumaya alacaktır. Daha önce de bahsettiğim gibi ona yaptığınız bir kaya ya da bir borunun içinde saklanacağı için orada ona izin verin. Akvaryumda yumurtlama süreci çok çok kısa oluyor. Normal şartlarda bu 5-6 haftalık bir dönem. Fakat ben 2 haftada yavru aldım. Şu ana kadar 2 kez yavru aldım. Daha doğrusu yumurtlama sürecine tanık oldum. Bu süre akvaryumda tamamen sizin yönlendireceğiniz şekilde çok çok daha kısalıyor. Bu da bizi nereye götürecek? Ne yapmamız gerekecek? 1. Hayvanlarımız çiftleşti. Bunu gördük ya da göremedik. Birçoğumuz buna maalesef tanık olamıyor. Geldik, hayvanımıza yem veriyoruz. Yumurtaları olduğunu fark ettik. Yumurtaları olduğunu fark ettiğimiz andan itibaren akvaryumumuza bir tane ısıtıcı ekliyoruz. Ufak bir ısıtıcı. Bu akvaryum sıcaklığını dengede tutmak için ve yumurtaların daha sağlıklı, daha hızlı büyüyebilmeleri için çok çok gerekli bir şey. Isıtıcınızı oda sıcaklığına alabilirsiniz. Oda sıcaklığından biraz daha fazla bir ısıya da alabilirsiniz. Önemli olan yumurtaların gayet sağlıklı olması, daha da hızlı çıkması. Oda sıcaklığında tutarsanız, kendi deneyimimden paylaşmam gerekirse yaklaşık 2-3 hafta sonra yavruları çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Yumurtadan çıkma, kabuktan çıkma süreçlerini gözlemleyebilirsiniz. Fakat üremeleri için tekrar söylüyorum, soğuk olması gerekiyor. Kerevitler soğuk sularda kendilerini kış döneminde hissettikleri için üremeye başlarlar. Bahara doğru, yani su ısındığında da yumurtalar kabuklarından çıkmaya başlar. Eğer su soğuk ya da oda sıcaklığının altında kalmaya devam ederse yumurtalarınız çıkmayacaktır. Yavruların kabuklardan çıkması, yavruların yumurtalardan çıkma süreci de şöyle. Dediğimiz her şeyi yaptık. İşte akvaryumumuzun ısısını arttırdık, yumurtaların gelişimini izledik. Bu süreçte kerevitiniz saklandığı yerden çıkacak ve havalandırma dediğimiz işi yapacak. Yani arka tarafında çubuk gibi olan kısımlarına yumurtalar sarılı bir şekilde olacak. Bu yumurtaları sürekli sallayacak, yani havalandıracak, daha da genişlesin ve büyüsün diye, şişmeleri için, daha fazla besini alabilmek için bunu uygulayacak. Birkaç kez buna şahit olacaksınız. Bunu izlemek de çok çok keyifli bir şey. Daha sonra yumurtalar yavaş yavaş kırılmaya, çıkmaya başlayacak. Yumurtalar düştüğünde kerevitiniz yine aynı şekilde yavruları yumurtaların olduğu yerde tutmaya devam edecek. Yani yumurtaları bir yere bırakmıyor ya da bir yerden çıkmalarını sağlamıyor. Yumurtalar kendi kendine düşüyor ve yavrular hala kerevitinizin üstünde durmaya devam ediyor. Bu da yaklaşık bir hafta 10 gün falan sürüyor. Çünkü çok küçük oldukları için kabuktan çıktıkları gibi annelerini bırakmak istemiyorlar. Bu süreçte kesinlikle ve kesinlikle yavruları kerevitten ayırmaya çalışmayın.
İşi tamamen anneye, yani kerevite bırakın. Yavrular kendi kendine çıksın. Kendi kendine düşmeye başlasınlar. Birkaç tane yavru düşmeye başladığında kerevitinizi bir lepistes yavruluğuna alabilirsiniz. Bu yavruların dağılmasını ya da birbirlerini parçalamasını, yemesini ya da yaralamasını engelleyecektir. En azından bütün yavrular düşene kadar 1-2 gün boyunca kerevitten ayrılana kadar onları yavrulukta tutun. Çünkü akvaryumda çok çok fazla zarar görüyorlar. Bu da yavru kaybetmenize sebep olacaktır. Yavrular çıktıktan sonra, yani tamamen kerevitinizden ayrıldıktan sonra bir süre, yani bu bir süreden kastım ne kadar? Bir hafta falan, maksimum 2 hafta boyunca kerevitinizle yan yana durabilirler. Daha önce de söylediğim gibi kerevitlerde kesinlikle ve kesinlikle annelik içgüdüsü yoktur. Yani yavrular kerevitten ayrılmaya başladığı andan itibaren yavrularınız kerevitiniz için potansiyel bir yem. Eğer bunun olmasını istemiyorsanız anneyi yavrulardan ayırın. Anne kesinlikle ve kesinlikle yavrularını yiyecektir. Yemesini istemiyorsak anneyi kerevitten ayırıyoruz. Anneyi kerevitten ayırdık. Elimizde yaklaşık 200-300 tane yavru var. Ki bu rakam gerçekten gerçek rakamlar. Yani 200-300 değil de 100 tane olur falan değil. Gayet de 200-300 tane yavru alacaksınız. 200-300 yavruyu aldıktan sonra yapmanız gereken tek şey yavruları birbiriyle bırakmak. Eğer bu işi ticari amaçla yapmak istiyorsanız, üretime geçmek istiyorsanız onarlı bir şekilde yavrulukları alabilirsiniz. Tabi bu da maliyeti biraz arttıracaktır ama ya da akvaryumunuzda bölmeler yaratabilirsiniz. Yine aynı şekilde kerevitlerin birbirini yememesi için. Ama diyorsanız ki ben bu işi hobi için yapıyorum, bu süreci de gözlemlemek istiyorum ve görmek istiyorum. O zaman bütün kerevitlerinizi akvaryumda bırakabilirsiniz. Sadece anneye ayırmanız yeterli. Yavrular birbirleri arasında güç dengelemek için tabii ki savaşacak, tabii ki birbirlerine saldıracak, tabii ki birbirlerini yiyecekler. Buna izin verin. Bu olması gereken bir şey. Yani canlılar birbirlerine üstünlük sağlayacak. O 200 yavrunuz, hadi 300 demeyeyim, 200 yavrunuz 100'e düşecek. Belki 50'ye düşecek. Fakat gelişimleri daha da hızlanacak. Bu süreçten sonra yavrular birbirini yedi. Yaklaşık yine bir 2-3 hafta sonra birinci kabuk değişimi başlayacak. İlk kabuklarını atacaklar. Doğduklarında her biri gri olacak. Buna aldanmayın ya da şeffaf olacaklar. Renkleri yaklaşık 1,5-2 ay sonra oluşmaya başlıyor. 6-7 ayda da yeni yeni oturuyor. Bu gördüğünüz yavruda da olduğu gibi. Rengi daha hala henüz oturmuş değil. Yavaş yavaş geliyor. Tamamen DNA'sında ne varsa, neyle çaprazladıysanız oluşacak renk aslında tamamen sürpriz.
Tabii turuncuyla turuncuyu çaprazlamak olmuyor da turuncuyla turuncuyu çiftleştirirseniz alacağınız yavru bellidir ama dediğim gibi garip bir şey denemek istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle kerevitlerinizden birisi beyaz olsun. Çünkü beyaz kerevitte ne çıkacağı çok da bilinmiyor. Birazcık da sürpriz oluyor. Benim aldığım yavrularda da renkler çok çok farklıydı. Tabii hepsi birbirini yedi. Yani şöyle düşünün, benim de 200-300 tane yavrum vardı. En son finalde bir 50 tane falan yavru kaldı elime. Bunları da daha önce anlattığım gibi dağıttım. İşte bazı arkadaşlarıma verdim. Birçok yere götürdüm. Pet shop'lara verdim. Kendimde 3 tane kalmıştı. İkinci ya da üçüncü aylarına doğru onlar da birbirlerine saldırdılar. Ufak bir kavgaya şahit oldum. Şu anda gördüğünüz tek yaşayan ikisini, iki kardeşini kendi rakibi olarak gördüğü için öldürdü. Konuyu toparlamamız gerekirse nedir? 1. Kerevitler cinsiyet ayırt etmeyebilir. Bu çok fazla takılabileceğimiz bir konu değil. Öyle ya da böyle üreme ihtiyaçları olacaktı. Çünkü istilacı bir tür ve hızlı bir şekilde çoğalma gereksinimi duyacaktır. 2. Üreme gerçekleştikten sonra, yani çiftleşme gerçekleştikten sonra yumurtlama süreci başlayacak. Bu süreçte suyun sıcaklığını oda sıcaklığı ya da oda sıcaklığından 1-2 derece fazla hale getirmemiz gerekiyor. Bu da yavrularımızı daha hızlı bir şekilde büyütmek ve yavrulama sürecini kısaltmak için yapacağımız bir şey. 3. Yavrular doğduktan sonra birinci, en geç ikinci haftadan sonra anneyi yavrulardan ayırıyoruz. Anneyi yavrulardan ayırdıktan sonra tekrar söylüyorum, ticari amaçla ya da hobi amaçla bakmak istiyorsanız bu tamamen size kalmış. Ticari amaçla bakacaksanız yavrularınızı beşerli ya da onarlı gruplara ayırabilirsiniz. Bu şekilde büyümelerini sağlayabilirsiniz. Ama hobi için bakacaksanız benim tavsiyem o. Bütün kerevitlerinizin aynı anda hem birbirleriyle savaşmasını hem de doğanın işini yapmasına izin vermek her zaman daha mantıklı. Çünkü güçsüz yavruların maalesef ölmesi gerekiyor. Güçsüz yavruların güçlü yavrulara yem olması gerekiyor. Bu doğanın kanunu. Bu yüzden buna izin vermenizi ben tavsiye ediyorum. İlerleyen süreçte dediğim gibi bu hala birbirlerini yemeyecekler anlamına gelmiyor. Yani benim de başıma geldiği gibi 3. ayda tek bir yavru kardeşlerini yedi. Bu da olabiliyor. Daha da büyüdüklerinde de olabilir bu. İlla 3. 5. ayda da değil. 1. yıllarında da kardeşler birbirlerine saldırabilir. Ya da iki kerevit birbirine saldırabilir. Bu çok yaşadığımız ve gördüğümüz bir şey. Çünkü bazen yer kavgaları oluyor. O yüzden akvaryumunuzda birden fazla kerevit varsa mağara sayınız ya da saklanacağı yer sayınız yine aynı şekilde birden fazla olsun. Ki bir otorite dengesi değil, bir üreme dengesi sağlansın. Eğer tek bir saklanacak yer varsa o akvaryumda bir kerevit olması gerekiyor.
Kerevit sayınız kadar saklanacak yer yapın. Ki onlar da huzurlu bir şekilde üreyip çiftleşmeye çalışsınlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.